Şu bayanlar. Anlayamadım. Siz görevli misiniz?
Yok, hayır.
Size bir anlatırken video çeksek olur mu? Kurslarımızı anlatırken.
Ben çekiyorum şu an. Çekiyorum. Şu an canlı yayında kaydını alacağım. Olsun.
Ben bir şey sorabilir miyim? Bunu hangi iple yapıyorsunuz?
Hocam.
Hocam.
İnşallah.
Siz aynı yerde.
Hocam mesela bir tane üründen bize bahsedebilir misiniz? Örneğin bu ürün ne kadar sürede yapılıyor? Neden böyle bir oyuncak tercih etmeliler?
Tamamen organik olduğu için her şeyden önce bir de el emeği. Çocuklar el emeği ayaklarını çok seviyorlar, hoşlarına gidiyor.
Broşürlerimizden de alın. Halk
Mesela
Kanserojen madde içermeyen, makinede yıkanabilen,
Hı hı. Makinede yıkanabiliyor mu?
yıkanabiliyor, hassas programlarda yıkanıp kendi tasarımlarını da uygulayabiliyorlar. Arzu ettikleri oyuncakları kendileri tasarlayabilirler. Bu şekilde.
Peki bunu yapmak için, hani böyle çalışmalar yapmak için online kayıttan başvurup direkt sizin kursunuza, yani amigurumi kursuna kayıt olabilirler, değil mi?
Tabii. Halk Eğitim'in online başvurusunda bulunup sonra biz onlara geri dönüşüm yapıyoruz zaten kurs açıldığı zaman.
Tamam.
Bu şekilde başvuru yapabilirler.
Peki herkes yapabilir mi sizce amigurumi?
Evet, yapabilir. Yani okuma yazması bilmesi yeterli. Yapabilir.
Öyle mi?
Evet. Biraz matematik var işin içinde.
Bunların yapılış şekli mesela sayılarla mı oluyor? Nasıl oluyor?
Ritmik sayılar, sihirli halka diye başlama teknikleri var. O teknikle başlıyoruz. Diğer tarife uygun sayıları var, modele uygun. Onları devam ettiriyoruz üzerine.
Hayal ettiklerini gerçekleştirebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Kendi tasarımlarını uygulayabiliyorlar. Bebekler çok tercih.
Bu büyük bebekler mi?
Aynen öyle. Bebekler çok tercih.
Bunların bir de isimleri vardı galiba, değil mi? Ne?
Çeşitli isimleri bu bebeğin.
A, bir de şöyle bir özellikleri vardı. Bunlara isterseler yüzlerine makyaj mı yapılabiliyor?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle yapıldığı zaman daha tatlı oluyor sanırım, değil mi?
Renklendirerek. Allıkları var. Makyaj.
Ay, çok tatlı. Bir de şey var, sandalye var sanırım.
Tabure takım olarak oyuncağı var taburenin aynı zamanda.
Bu da oyuncağı.
Bu da oyuncağı.
Tamam.
Tabureyle beraber.
Ay, bunun gözlüğü de var.
Ayıcığımızın gözlüğü.
Çok güzel.
Peki bu aksesuarları nasıl temin ediyorsunuz?
Elf karakteri.
Mesela bunun gözlüğünü, yani gözlerini.
Bazı malzemelerde, malzeme satıcılarında aksesuarlar da satılıyor. İnternette de satılıyor. O şekilde temin ediyoruz. Bu hippie bebek, elf bebek, pastacı ayıklıklarımız.
Canlı yayına geçince haber yazın, haber verin demiş Alper. Çabuk haber ver, canlı yayın burada.
Hı hı, şişler.
Bu da pasta.
Partıcı ayıcıklar.
Sizin burada ürününüz var mı?
Evet.
Mesela hangilerini yaptınız siz?
Yani şunlar, şurası komple şu partici ayıcıklar. Burası komple benim yani. Daha koymadıklarım da var arabada.
Şunun saçları farklı sanırım. Ona bir bakabilir miyiz?
İpi karakteri bu.
Bu tamamen organik galiba.
Evet.
Makinede yıkanabiliyormuş. Hocamız öyle söyledi. Hepsi aynı şekilde değil mi?
Aynı şekilde evet. Bozulmuyor. Test ettik yani.
Çok güzel. Çocuklara sağlıklı oyuncaklar.
Aynen.
Başka?
Kelebek bebeğimiz.
Bunu da mı siz yaptınız?
Hı hı, ben yaptım.
Bunun adı kelebek bebek.
Kelebek bebek o da.
Bunun peki her parçası ayrı yapılıp birleştirme mi yapıyorsunuz?
Çok parçası var. Yani bir büyük bebekten daha emek var.
Daha zor.
Daha emek.
Hı.
Evet.
İnce ayrıntı.
Daha
Ama sanırım çocuklar büyük bebekleri daha çok seviyor şunları yani.
Evet.
Öyle değil mi?
Hepsini seviyor.
Ay maskesi de var. Allah'ım bak.
Tabii doktor bebeğim
Maskesi var.
doktor bebek.
Evet, doktor mu?
Özlem kızımızın.
Aha.
Özel sipariş bebektir. Yarın sahibine teslim edilecek.
Yani insanlar hayal ettikleri şeyi size sipariş edip
Evet, her şeyini kendi
yaptırabiliyorlar.
Yarın gidiyor bu da.
Hımm.
saçlarının rengine, önlüğünün uzunluğuna, kumunun rengine kadar her şeyi kendileri karar veriyorlar. Biz de ona göre yapıyoruz.
Ne güzel.
Çok güzel.
Çok güzel, şuna bakar
Bakar mısın? Çok güzel.
Ya! Elbisesine bak, tütülü tütülü. Ay, şey.
Öğrencimin ilk çalışması, ilk bebek şu.
Hangisi ilk çalışması?
İlk çalışması bebekle başladı.
Bu.
Çok he
Hımm.
Çok başarılı.
eli marifetli.
Çok güzel.
Şu göze bakar mısın?
Ama işte her bir detayı ayrı bir emek. Bakar mısın şu, bu tek başına
Bence bunun püf noktası o sayıları kaçırmamak, değil mi hocam?
Tabii tabii tabii. Sayılar çok önemli.
yapılıp, hepsi tek tek yapılıp ondan sonra birleştirme yapılıyor. Şunu takabilir miyiz?
Tabii. Tamam.
Bunun gözlüğü.
Şunun şapkası. Bakar mısın şuna?
Çok güzel.
Turist Ömer.
Bir de hava açık olsaydı daha çok olurdu.
Taçları, hep her şeyi bakar mısın?
Evet, gözlüğü bu şekilde.
Çantaları tek tek. Çok güzel. Gözlüğünü nereden buldunuz?
Aksesuarları da satılıyor böyle.
Bunların aksesuarlarının satış yerleri var. Oradan temin ediyorsunuz. Çok güzel, harika.
Biz onları yan yana durmasın, diye koyduk.
Yani erkekten çok bayan. Evet, burası
Bu ürün de çok güzel.
Gidecek yeri var. O da bir sipariş.
Aslında bence ya.
Aynen. Karizma.
Evet, Kapadokya'ya gidemeyenler için
<chuckles> Bu.
salonumuz.
Hocam onlar ıslanacak biz bunu nasıl?
Evet, hayvanlara olan sevgisi.
Şunları alalım maskeyi.
Belli ülkelerde küçüklükten başlatıyorlar hayvanlara olan sevgiyi. Bizler de bu tarz şeylerle aşılayabiliriz.
Uyku arkadaşı diyoruz.
Evet, kimi bebek 4 yaşına kadar neredeyse uyku arkadaşı elde ediyor. Çok güzel. Şöyle broşürümüzü de gösterelim. Evet, kurslarımızla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız broşürümüzden yararlanabilirsiniz.
Kayıt için, online kayıt için linkimizi gösterelim.
Evet, online kayıt için kurslarımızı ziyaret etmek için buradan yararlanabilirsiniz. Adahem nerede? Evet. İletişim bilgilerimiz.
Senle ben çağıramayız. O bize göre değil. O
Evet, satış sayfamızı ziyaret etmek istiyorsanız, yani buradaki ürünlerimizi evet, satın almak için
Ürünlerden satın almak için bu sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Standımızda görevli olan arkadaşlarımız,
stajyerlerimiz ve her zaman yanımızda olan polislerimiz.
polislerimiz destek olmak için gelmişler bize. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda destekçilerimiz. Diğer standımız da burada. Stajyerlerimiz bilgilendirme yapıyorlar halkımıza.
Yoğunlaştırılmış temel düzey.
Broşür alın elinize, broşür.
Ne demek hocam? Takıldığınız zaman alo deyin, görüşürüz.
Evet, burada minik bir ayıcık. Tilki sanırım bu. Bu nedir? Burada bir pasta. Burada da güzel bir kızımız var. Her detayı çok ince düşünülmüş. Yani benim de böyle bir kıyafetim olsa giyerdim herhalde. Burada da harika bir kızımız var.
Aslında yeleklilerden oraya gitmesi lazım. Daha dikkat çekerdi.
Ha, yeleklilerden gönderelim mi oraya kızlar?
Evet.
Şu girişe gider misiniz ikiniz?
Daha dikkat çekerdi. Yani o yelekler boşa gidilmedi.
Çok güzelsin.
İki kişi oraya gidebilir mi?
Tanıtım için. Bak şurada iki arkadaş var ya oraya.
Alo. Alo.
Hadi Erva ile Seda Nur gitsin oraya.
Hocam yoğunlaştırılmış temel düzey okuma yazma kursunun acelesi var.
Bu da şapkası.
Yani onun da işi var bugün. Bugün olacak iş değil o yani.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Evet. Satış var zannediyorlar.